Merhaba arkadaşlar, Rasyonel T Y T Kimya Soru Bankası üçüncü ünite yani kimyasal türler arası etkileşimler ünitesi test on. Yani zayıf etkileşimlerin birinci testiyle beraberiz. Birinci soru. Apolar moleküller ve soygaz atomları arasında etkin olarak London etkileşimi görülür. Buna göre verilen tanecikler arası etkileşimlerden hangileri London etkileşimidir diyor. Bakın karbondioksite bakacak olursak arkadaşlar karbondioksit simetrik bir apolar molekül. O zaman iki tane apolar molekül arasında London var. Yine helyum bir soygaz arkadaşlar. Soygaz atomları arasında London kuvvetleri bulunur. Ama H C L polar molekül olduğu için polar moleküller arasında dipol dipol bulunuyor. O zaman hangileri London etkileşimidir diyor. bir ile iki London etkileşimi iken üç dipol dipol etkileşimiymiş. Doğru cevap C. İkinci soru. X Y iki bileşiğinin molekülleri geçici dipollere yani indüklenmiş dipollere sahipmiş. Hangileri doğrudur diyor. O zaman X Y iki apolar moleküldür. X Y iki apolar molekül ise arkadaşlar moleküller arasında dipol dipol değil indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol etkileşimleri bulunur. Şimdi apolar molekülmüş. Su polar. O yüzden apolar moleküller suda iyi çözünmez arkadaşlar. Üçüncüsü de yanlışmış. Doğru cevap A. Üçüncü soru. Yukarıda verilen denklemlerde N H üç sıvısının gerçekleştirdiği değişimler verilmiştir. Hangileri doğrudur diyor. Birincide N H üç sıvıdan gaza geçmiş arkadaşlar. Bu fiziksel bir değişim. İkincide ise N H üç parçalanmış N iki ve H ikiye. Bu kimyasal bir değişim. Arkadaşlar fiziksel değişimler zayıf etkileşimlerle, kimyasal değişimler güçlü etkileşimlerle ilişkilendirilir. O zaman arkadaşlar zayıf etkileşimlerdeki enerji değişimi tabii ki güçlü etkileşimlerdeki yani değişimlerdeki enerji değişiminden fazla olamaz. İkinci tepkimede kimyasal değişim gerçekleşmiş. Birinci olayda güçlü etkileşimler değil, zayıf etkileşimler etkindir arkadaşlar. Doğru cevap B.
Dördüncü soru. Yukarıdaki şekilde N H üç molekülünün açık yapısı verilmiştir diyor. Buna göre yoğun fazla N H üç molekülleri arasında etkileşimlerinden hangileri bulunabilir? Şimdi bir kere N H üç arkadaşlar polar molekül. Polar moleküllerin kendi molekülleri arasında dipol-dipol etkileşimleri bulunur. Azot hidrojene bağlı. O yüzden flor, oksijen, azota hidrojen bağlıysa bunun moleküller arası hidrojen bağı da görülür. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş tüm moleküller arasında görülür zaten arkadaşlar. Size deseydik ya hangi etkileşim türü etkindir deseydi hidrojen bağıydı. Ama bu üç etkileşimin üçü de bulunur. Ama dipol dipolle indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkin değildir arkadaşlar. Sadece hidrojen bağı etkindir burada diyebiliriz. Ee, ama hangi etkileşim türleri bulunabilir diyor. Üçü de bulunur. Doğru cevap E. Beşinci soru. Yoğun fazda H C L ve C altı H altı molekülleri arasında dipol indüklenmiş dipol etkileşimi bulunurken C altı H altı ve B R iki arasında indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi bulunmaktadır. O zaman arkadaşlar indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol apolar moleküller arasında görüldüğü için C altı H altıda B R ikide apolardır. E C altı H altı apolarsa burada bakın bu ikisi arasında dipol indüklenmiş dipol etkileşimi görülüyormuş. O zaman burada dipol olması için polar molekül olması lazım. H C L polar, C altı H altı apolar moleküldür. Brom molekülü geçici yani indüklenmiş dipollere sahiptir. Yoğun fazla H C L molekülleri arasında hidrojen bağı bulunmaz. Neden bulunmaz? Çünkü flor, oksijen, azot elementi yok. Bu elementlere hidrojen bağlı olan moleküllerde hidrojen bağı gözlenir. Doğru cevap E. Altıncı soru. Yukarıdaki tabloda saf K L M sıvılarının kendi molekülleri arasında bulunan etkileşim türleri gösterilmiştir. M sıvısının kaynama noktası altmış sekiz derece olduğuna göre K ve L sıvılarının aynı koşullarda kaynama noktaları hangisi gibi olabilir diyor. Şimdi bu altmış sekiz dereceymiş. Bakın burada etkin kuvvet arkadaşlar en büyük kuvvet dipol dipol. Burada zaten tek kuvvet London var. Burada ise etkin kuvvet hidrojen bağı. Biz kaynama noktası kıyaslarken arkadaşlar şöyle bakıyoruz. En büyük hidrojen bağı olacak kaynama noktası. Sonra dipol dipol olacak etkin kuvvet olarak. Sonra da London kuvvetleri olacak. Bakın dipol dipol etkileşim yapanın kaynama noktası altmış sekiz derece ise o zaman hidrojen bağı altmış sekizden büyük olacak. Yani K'nınki altmış sekizden büyük olacak. Küçük olanları bir eleyelim. Şunlar gitti. London'da ondan küçük bir etkileşim olduğu için kaynama noktası bu da altmış sekizden küçük olacak. seksen bir büyük, yüz yirmi dört büyük arkadaşlar. Doğru cevap C olacakmış. Doğru cevap C.
Yedinci soru. Yukarıda verilen diyagrama göre belirtilen ifadeler doğruysa D, yanlışsa Y yolu izlendiğinde kaç numaralı çıkışa ulaşılır diyor. Hidrojen bağı bir Van der Waals etkileşimi değildir. Doğrudur arkadaşlar. Zayıf etkileşimler ikiye ayrılır. Hidrojen bağı ve dipol, Van der Waals etkileşimleri hidrojen bağı ve Van der Waals etkileşimi değil. London etkileşimi sadece apolar moleküllerde görülür diyor. Yanlış arkadaşlar. Tüm moleküllerde London etkileşimi görülür arkadaşlar. Ee, ama etkin değildir. O yüzden arkadaşlar bu yanlış olacak. Daha fazla ilerlememize gerek yok. iki numaralı çıkışa ulaştık. Doğru cevap B. Sekizinci soru. H iki S molekülünde H ve S atomları arasındaki bağı kırmak için gerekli enerji. Bakın atomlar arası bağı kırmak için gerekli enerji, yani güçlü etkileşimler kırılıyor burada. Yoğun fazla moleküller arasındaki bağı kırmak için gereken enerji ise zayıf etkileşimleri kırmak gerekiyor. O zaman güçlü etkileşimler arasındaki enerji zayıf etkileşimlerden fazla. E bir büyük E iki. E iki güçlü etkileşimleri kırmak için gereken enerjidir diyor. O zayıf. E bir değeri kırk kilojül bölü molden az olamaz. Çünkü güçlü arkadaşlar, fazla olacak. Hangileri yanlıştır diyor. iki ve üç yanlışmış. Doğru cevap da değilmiş. Dokuzuncu soru. Yukarıdaki maddelerin yoğun fazla tanecikler arasındaki etkileşim türleri hangisinde doğru verilmiştir diyor. Arkadaşlar birincisi sodyum klorür iyonik. N H üç ise polar. İyoniklere iyon diyoruz, polarlara da dipol diyoruz. O zaman bunlar arasındaki etkileşim iyon-dipol etkileşimidir. Şunlar elendi. C beş H on iki apolar, H iki S polar arkadaşlar. Polar apolar arasındaki etkileşim ise dipol indüklenmiş dipol. A seçeneği de gitti. Klor ve neon. Klor apolar zaten. Neonsa bir soy gaz arkadaşlar. Apolarlarda indüklenmiş dipol var. Soy gazlarda da indüklenmiş dipol var. O zaman bunlar arasındaki etkin etkileşim türü indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipoldür. Doğru cevap B. onuncu ve son soru arkadaşlar. Yukarıda bazı tanecikler arası etkileşimler gösterilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Bakın burada bu iyon, bu da polar yani dipol. Bu ikisi arasındaki etkileşim iyon-dipol etkileşimidir. Burada H C L polar molekül, bu da polar molekül. Polar moleküller arasındaki etkileşim dipol dipoldür. Hidrojen bağı olamaz çünkü flor, oksijen, azota hidrojen bağlı değil bu molekül. Genellikle A etkileşiminin bağ enerjisi B etkileşiminin bağ enerjisinden daha fazladır. Evet arkadaşlar, iyon dipol, e, dipol dipolden daha güçlü bir etkileşimdir diyebiliriz. Doğru cevap D. Evet arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. E, bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.